Akşam faslındayım. Yine yeni bir hüzün bastırdı. Akşamın geceye akışı ve gecenin akşama bakışı. Her akşam dünyanın da ömrümüzün de bir akşam vaktinde olduğunu hatırlatıyor. Gündüzlere hasrettir akşamlar, güneşin doğuşuna, tomurcukların açışına hasrettir. Akşam faslındayım. Kaybettiğim nefeslerin, boş yere geçirdiğim günlerin yükü omuzlarımda. Batan güneşle kaybolan geçmişimin ardından yol alıyorum. Akşamın sessizliğine bürünmüş, düşünüyorum. Akşam faslındayım. Susturdum artık kavgalarımı. Tertemiz yeni bir hayat sayfası açmak için rehin olmuş ömrüm. Bunca sene dünya sahnelerinde oynamaktan, bir saman çöpü muhasebesinde oradan oraya savrulmaktan yoruldum artık. Ölüm bana artık daha yakın bakıyor. Uzuyor içimdeki yollara doğru yavaş yavaş. İşte soluk bir ömrün, soluk bir nefesini daha çektim içime. Akşam faslındayım. Yine bir kış soğuğu vurdu yüreğime. Pişmanlığımın hüznü değdi yaralarıma. Dağlar uykuda şimdi, denizler uykuda. Ancak sevdanla avunuyor gönlüm. Nihayet, nihayet seni aramayı öğrendim az da olsa. Tutunmak istiyorum sevda teknene. Bırakma, bırakma beni kuytu denizlerimde. Kimse cevap vermiyor senden başka. Kimseler duymuyor sessiz çığlıklarımı. Oysa sevdiklerim yanımda. Yanımda olduğu halde yine de yalnızım fırtınalarımda. Akşam faslındayım. İçimdeki renkler dağıtmış beni. Yitip gitmiş tutmasını bilmediğim güneşlerim. Geç kaldım biliyorum. Ellerimi uzatmakta geç kaldım ama yine de büyüklük gösterip tutarsın. Biliyorum, biliyorum bırakmazsın.
Öyle evler inşa etmiştim ki bugüne kadar. Hepsi virane, hepsi kırık dökük. Fırtınalar deşmiş her yerini. Hep çıkmaz sokaklarda koşmuşum. Yine de solgun da olsa düşler kurdum yarınlar için. Unutmak istercesine, sarmak istercesine bütün yaralarımı. Son akşamın faslındayım. Çağırmasını ne kadar bilmesem de seni, daha fazla bekletme. Bırakma beni ruhumun sessizliğinde, sensizliğinde. Son nefesimi senin sevdanın kollarında vereyim. Ölüm sancısı işte, işte dizildi gözlerime. Akşam faslındayım. Akşamın geceye akışındayım. Belki, belki de hayatın son uçurumundayım.